Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına Sakarya Milletvekili Sayın Muhammed Levent Bülbül'e aittir. Buyurun Sayın Bülbül.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Meclis İç Tüzüğü'nün 59. maddesi gereğince Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunmaktayım. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle Milli Savunma Bakanımız Sayın Hulusi Akar'a ve İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'ya vermiş oldukları bilgiler ve göstermiş oldukları kararlılık dolayısıyla teşekkürlerimizi sunmak istiyorum. 10-13 Şubat 2021 tarihleri arasında icra edilmiş olan Pençe Kartal 2 harekatı ile İran kuzeyinde yer alan Gara bölgesindeki terör hedefleri yok edilmiş, en az 53 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Pençe Kartal 2 harekatı sırasında göğüs göğüse yaşanan çarpışmalarda Yüzbaşı Burak Coşkun, Yüzbaşı Ertuğ Güler ile kıdemli başçavuş Harun Turhan şehit olmuştur. Yine harekat kapsamında gerçekleştirilen Mare operasyonunda daha önceden PKK terör örgütü tarafından kaçırılmış olan ve bu mağarada bulundukları anlaşılan 13 değerli vatan evladı kurtarılacakları sırada teröristler tarafından yakın mesafeden başlarından vurularak kahpece katledilmişlerdir. Kamuoyuna yansıyan şehit haberleri milletçe bizleri acıya boğmuş, yüreklerimizi yakmıştır. Kahraman şehitlerimize Allah'tan rahmet, acılı ailelerine ve milletimize başsağlığı diliyorum. Harekat sırasında yaralanmış olan gazilerimize de buradan acil şifalar dilemek istiyorum. Pençe Kartal 2 harekatı kapsamında Türkiye sınırına yaklaşık 40 kilometre mesafede bulunan ve birden fazla yüksek dağ silsilesinden oluşan Gara bölgesi bugüne kadar PKK terör örgütünün derinliği ve sarplığı nedeniyle güvenli bulduğu saklanma ve sığınma bölgesi olmuştur.
Pençe operasyonlarının daha önce yapılan pençe operasyonlarının etkisiyle de terör örgütü mensupları bu bölgeye çekilmişlerdir. Çekilme ve toplanma hareketini dikkatle takip etmiş olan Türk Silahlı Kuvvetleri bölgeye yönelik eşine az rastlanacak derecede zor ve başarılı bir operasyon gerçekleştirmiştir. Teröristler devamlı olarak kuzeyden saldırı beklerken bu defa güneyden gelinerek şok bir operasyon, bir harekat gerçekleştirilmiştir. PKK terör örgütünün Kandil-Sincar arasında bulunan çok önemli bağlantı ve geçiş noktalarına yapılan harekatta terör örgütüne ait çok sayıda silah ve mühimmat da ele geçirilmiş, örgüt tarafından kullanılan sığınak ve depolar yok edilmiştir. Terör örgütü mensuplarının büyük bir şok yaşadığı ve bölgede kaçacak delik aradıkları ve pek çoğunun aralarında yapılan telsiz çağrılarını dahi cevaplayamadıkları, moralman psikolojik olarak da büyük bir çöküntüye uğradıkları tespit edilmiştir. Türkiye bu harekatla bir defa daha imkan ve kabiliyetini bütün dünyaya kanıtlamıştır. Dünyada ender orduların gerçekleştirebileceği bu harekatla Kandil ve Sincar gibi derin bölgelere harekat yapılabilme imkanı ortaya koyulmuştur. Ülkemizin Birleşmiş Milletler Şartı'nın 51. maddesinden uluslararası hukuktan kaynaklanan meşru müdafaa hakları kapsamında gerçekleştirdiği Pençe Kartal 2 harekatı inşallah Kandil'e ve Sincar'a yapılacak olan operasyonların habercisi olacaktır. Hain terör örgütü PKK'nın yuvalandığı Kandil ve Sincar yok edilmeli, onun katil elebaşları etkisiz hale getirilmeli ve Türk milletinin, analarımızın intikamı alınmalıdır. Daha önce ifade etmiş olduğumuz gibi bu saatten sonra hiçbir şey eskisi gibi olmamalıdır. Türkiye coğrafyanın derinliklerine inerek hain, bölücü terör örgütünün yuvalandığı yerleri, karargah olarak kullandığı bölgeleri yok etmek durumundadır. Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu noktada devletimize ve hükümetimize sonuna kadar destekçi olduğumuzu buradan bir defa daha dile getirmek istiyoruz.
Terörle mücadele sahada, coğrafyanın derinliklerinde bu kadar yoğun bir şekilde devam ederken sosyal medyada büyük bir propaganda savaşı verildiğine hep birlikte şahit olmaktayız. Sahte hesaplarla, bot hesaplarla PKK, FETÖ yönlendirmesiyle hareket eden sosyal medya mecrasındaki hesaplarla bugün çok büyük bir tezvirat, çok büyük bir terör propagandası yapıldığını ve bu terör propagandasında terör propagandasına muhalifim diyerek buraya masumane niyetlerle dahi olsa bu tuzağa düşenlerin olduğunu hep birlikte görmekteyiz. Bu noktada devletimizin sahada almış olduğu güvenlik tedbirleriyle birlikte bu hain terör propagandasına karşı da gerekli tedbirlerin alınması gerektiğini burada bir defa daha dile getirmek istiyorum. Bizler devletimizin, milletimizin bu noktada sözcüleri olarak PKK ile, FETÖ ile ve bütün hain terör örgütleriyle mücadelede birlikte beraber şekilde hareket ederek inşallah bu terör örgütlerinin kökünü kazıyacağız. Milliyetçi Hareket Partisi dün de bugün de milletimizin bekasına yönelen bu tür tehditlerin ortadan kaldırılması için canıyla, her türlü varlığıyla, devletiyle ve milletiyle beraber olacaktır diyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.